Merhaba arkadaşlar, bugün Doors But Kavi, yani Doors ama tatlı oynayacağız.
Citroen S U V C beş Aircross ve C üç Aircross satışı.
İkinci el alışverişte ilk önce dolaba gel.
Yani Doors karakterleri ama Doors karakterleri tatlı.
Mağazalarda aradığın ürünleri uygun fiyatlarla bul. Ürün eline ulaşınca onay ver, paranı güvenle aktar. Siparişini kapından kargoya teslim et. Şimdi sen de milyonlarca ürünü keşfet.
Ya bir de kilitli ya. Böyle uçuyormuşum değil mi?
Ramazan'ın bereketini paylaşmayı çok seviyoruz.
Ne gülerim lan. <laughs> Hadi bu arada Doors update'e, yani Door, benim Doors oyunuma yakında güncelleme gelecek.
Bu hafta sonu Şok'ta kilosu kırk bir lira doksan
Biz hasata şarkılarla, türkülerle gideriz.
Yani geldi de güncelleme.
Tepede güneş, selam verip gideriz.
Saat dokuzu beş geçe oyuna girin.
Biz hasata lezzetini ve bereketini koruyan tohumlar için gideriz.
Ben dokuzu beş geçe oyuna giriyorum ve orada sizle karşılaşabiliriz yani.
Biz hasata kalpten taşan sevgiyle, alnımızın teriyle gideriz.
Ben takipçimle hep giriyorum onunla ve e, yani ve hep o benim haritamı oynuyor.
Biz hasata türlü yollarla gideriz. Bazen başımızın bazen yılların tarifini özleyip, bazen de yepyeni tariflerle kafamıza göre gideriz.
Rush bile komik ya.
Biz hasata geçmişten bugüne özenle seçilmiş tohumlarla üretilen kıymetli lezzetleri sofranıza getiririz.
Düşünsene şurada gördüğümde girip geliyormuş. Arkadaşlar bu arada biraz önce geçen Rush. Ee, şu an oradan gitmiyoruz değil mi?
Bu hafta Perşembeden pazara tüm bebek bakım ürünlerinde ikinci ürüne net yüzde kırk indirim.
Ha, tamam. Acaba bu arada Brick diye bir canavar var.
Tüm bebek bezlerinde ikinci ürüne net yüzde otuz indirim.
Brick ya. Hayır dostum.
E-Bebek mağazaları, Bebek nokta com ve mobil uygulaması.
Bir de Seek eksikti değil mi? Bir Seek'imiz eksik.
Bizi birbirimize yakınlaştırır. Ama bu Ramazan
Bir Seek'imiz eksikti zaten.
ihtiyacımız var. Coca-Cola'da K T L'leri aracılığıyla deprem bölgesine destek oluyoruz. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza Ramazan ayı boyunca bir milyon
Ben sizden daha hızlıyım. Vitamin aldım. Orada biraz zaman kaybettim ama olsun.
bu Ramazan ayında da yanında. Ağır market projesi
Düşünsene Seek'te Rush geliyormuş ya da ambush.
ihtiyacın varsa yirmi bir yirmi dört Mart Trendyol Mart kampanyasında süpermarket ürünleri kapına gelsin.
Yeah, hayır hayır. Öldüm. Yok ölmedim.
Uygulamaya, favorilemeye başla.
Hadi arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Oo, şeyini gördüm, yüzünü gördüm.
on altı Mart beş Nisan tarihleri arasında Xiaomi Mi Smart Air Fryer iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraya Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Burada değil değil mi? Yok lan buraymış.
Bir emekli olayım, ilk iş hayallerimi gerçekleştireceğim diyenler ilk İş Bankası'na geliyor, yedi bin beş yüz T L'ye varan nakit promosyon kazanıyor.
Bir vitamin aldığınızda arkadaşlar üç tane vitamin olmuş oluyorsun. <gasps> Aa Martla oğlum bir tane daha vitamin ol oluyor.
Üstelik maksimum kart aidatı ödemiyor ve İş Cep'ten sınırsız sayıda ücretsiz havale E F T yapıyor.
Aa, bunu bitirmem lazım. Bunu bitirmem lazım şöyle.
Henüz müşterimiz değilseniz İşcep'ten kolayca İş Bankalı olabilir, on bin T L'ye varan faizsiz taksitli nakit avans ayrıcalığından da yararlanabilirsiniz.
Hayır hayır. Keşke içmeseydim. Keşke içmeseydim.
Siz de emekli maaşınızı İş Bankası'ndan alın, emekliliğinizi İş Bankası ayrıcalıklarıyla yaşayın.
Oğlum hep de rush geliyor ya. Neyse. Vay
Türkiye'nin bir numaralı airfryer markası Philips'in harika kızartmalar yaptığını herkes bilir.
Burada değil. Fake kapı da gelmiş arkadaşlar.
Ama çok daha fazlasını yapabilirsiniz.
İnşallah burada buradır.
Tuzlu veya tatlı, sebze veya et.
Yeah boy. O ne, vitamin gelmiş.
Airfryer X X L'le sofrayı çeşitlendirin. Philips.
Aha, geldik ellinci kapıya.
Ee Zeynep?
Burada grafiği açıyorsunuz.
Selim'le görüşmeye devam ediyor musun? Gelme niyeti belli oldu. Ha, anlaşıldı. Paylaşamadığınız adam o boyu uzun atlı kıza Selim mi acaba?
Tamam mı? Şimdi figür bildiğin sağa sola titriyor arkadaşlar bak.
Ama sen onu seviyorsun.
Grafiği açtığınızda figür sağa sola
Yani affetmedi kolay mı?
titriyor. Bak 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 sağa sola titriyor figür, görüyor musunuz? Ama böyle grafiği şey yaptığımızda hiçbir şey yapmıyor.
Bu adamla bir anda barış mı imzalıyorsun?
Bak böyle kaybolup geri geliyor arkadaşlar. Böyle de bir özelliğimiz var. Tamam, bir tane şey buldu.
Yasak Elma yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.
Ben de şuraya falan bakayım işte. Hmm, buraya gelmez değil mi lan bu?
Bu ay da katlayıp kazanmaya hazır mısın?
Genelde hep buralara falan gezer de.
Belirli restoranlardan ilk siparişinden sonra on, ikinciden sonra on beş, üçüncüden sonra yirmi, dördüncüden sonra yirmi beş T L indirim.
Bak bir daha göstereyim. Görüyor musunuz? Adı da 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 ölüyordum.
Hadi hemen sipariş ver.
Ölüyordum. Ya ben grafiği şey indireceğim ya.
Migros ve Ramazan'da sofralarınıza bereket gelecek. on altı Mart beş Nisan tarihleri arasında bereket paketi iki yüz yirmi dokuz lira doksan kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Ben de hiç bulamadım ki. Çekmeceye bakayım bari. Oy, flashlight buldum. O çok iyi.
Domino's'un en yenileri bir menüde.
Bu Doors'tan bile iyi lan.
İki nefis pizzetta, dört nefis yatıştırmalık, yanında bir litrelik buz gibi Coca-Cola Zero ile beraber eve serviste kişi başı altmış beş liradan başlayan fiyatlarla.
<coughs> Aa, şurada. Ben buldum.
Siparişini ver, lezzetleri yakala.
Bir tane daha buldum. Yeah.
Ebebek'te bahar fırsatı.
Ama buraya gelir.
Tekstil ürünlerinde yapacağınız her dört yüz liralık alışverişe yüz lira hediye çeki Ebebek mağazaları, ebebek nokta com ve mobil uygulamamızda.
Ha, tamam lan, daha şuradaymış. Ben şuraya gideyim. Benim, benim, benim. Oğlum figür hakikaten çok tatlı lan.
Bir dakika, bir dakika.
Bu figür hep buraları falan geziyor ama normal figür öyle değil ama. Wow, figür. Figür, seni seviyorum bu arada.
Balayına özel konseptlerle hayalindeki otel E T S'de.
En sevdiğim karaktersin. Yüzüncü kapıda beni hep öldüren ama olsun.
Aldım bitti fırsatları. on altı Mart beş Nisan tarihleri arasında Xiaomi Mi Smart Air Fryer iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraya Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Son üç tane kitap kaldı. Oğlum oyun donuyor lan, ne oluyor? Son üç kitap kaldı.
Ağır market poşetleri
Ben iki tane bulabildim. Reis yedi tane falan buldu.
bir ihtiyacın varsa yirmi bir yirmi dört Mart Trendyol süpermarket ev ve elektronik ürünleri
Yeah, son iki tane kaldı. Hayır hayır öleceğim. Bazen şurada da yakalayabiliyor. Oğlum.
Pratik lezzetlerin arkasında
Bazı uzay kitaplarında hep buraya giderdi bu.
biz varız.
Abicim gidebilir misin?
Kent Boiler. Lezzet katar.
Hayır hayır hayır. Bu bizi duyduysa sıkıntı kanka.
Kelebekten müjde. Hello Baby eşofman altları ve sweatshirtler otuz dokuz doksan dokuz.
Yemin ediyorum yani. Son bir tane kaldı.
yüz on dokuz doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla.
Ay hayır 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 hayır.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Hayır. Dostum ya yapma.
Hediye almak başka. Koçak'tan hediye almak başka.
Ben buraya geliyor ama. Bu buraya geliyor.
Çünkü değeri başka, kalitesi başka, taşı başka.
Bir dakika, nasıl yani?
Koçak'la kendini şımartmak bambaşka.
Yani ben kenardan gittiğimde de beni öldürmüş mü oluyor bu figür?
Başka. Koçak Diamond.
Ben gittiğimde.
Görüyorum ki kaliteli A yüz bir ürünlerinden bazıları.
Ayo! Oyun donuyor lan, ne oluyor?
Öyleyse hodri meydan.
Tamam, bu buraya gelmedi sürece sıkıntı yok. Pamuk yanıma geldi.
Hepsi aynı diyerek aldığımız Hera ile meydan okuyoruz.
Hoş geldin. Ay, ne oluyor?
Hep aynı yerden aldığımız pirince ovadan da meydan okuyoruz.
Hadi, hadi.
Buyurun, test ediyoruz.
Son bir tane kaldı. Hadi, herhalde o figürün gittiği yerde. Yani şurada olmalı.
Her şey meydanda. Milyonların severek kullandığı on ikili A yüz birde ucuzlukla yüzde yüz bir A yüz bir büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük.
Yok, burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil, hayır. Orada öldük, evet. Bizim ölmemiz lazım. Bu figür malı, yemin ediyorum da malı. Ben e, hep mobizen topunu hep şuraya koyuyorum çünkü oraya koyasım yok.
Yapacaksın gibi düşün.
Oraya, oraya koymaya alışmışım.
Fazlası var.
<coughs> Elim alışmış.
Muhasebe, e-ticaret, tek dokunuşla
Bilmiyorum. Aa! Oğlum bu ne hep sağa sola gidiyor lan?
her an her yerden çözersin.
Sıkıştım. Bu ne hep sağa sola gidiyor oğlum?
Ve diğer tüm ihtiyaçları
Arkadaşlar bu oyun yüz kapı değil. Yemin ediyorum yüz kapı değil ya. Bu oyun bin kapı filandır.
dijitalleştirmenin zamanı geldi diyorsanız sizi bekleyen bir Finansbank dijital köprüyü
Ben ellinci kapıyı zor, zor geçiyordum Doors'ta. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Milletin sesi neredeyse biz oradayız. Milletin iradesi neredeyse biz oradayız.
O tamam, o uzakta, ben şuralara falan bakayım.
Milletin derdi neredeyse çözümlerimizle birlikte biz oradayız. Milletimizin açtığı yolun önünde hiçbir engel duramaz.
Oğlum bir kitabı nereye koyarsın? Alt tarafı.
Bu yolu yürümeye hep birlikte devam edeceğiz.
Düşünsene önüme çıkıyormuş.
Birlikte kazanacağız, tarih yazacağız.
Ne gülerim lan. Hayır!
Yani emeklilikte Yapı Kredi teklifi.
Yürüme sesi yaklaşmış. Ben öldüm ha.
E Y T'lilere ve tüm emeklilere sekiz bin beş yüz liraya varan nakit promosyon.
Ben şu an öldüm. Gitti. Ben gittim.
Siz de başvuru anında Yapı Kredi'yi seçin veya maaşınızı Yapı Kredi'ye taşıyın.
Gittim de. Ee, ben şu an tek başımayım mıyım? Onu da bilmiyorum ki.
Emeklilik paketi avantajlarımızdan
Oo, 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 oo. Yok lan, tek başıma değilim.
Lan ona değil mi öleceksin? Baga girdi. <gasps> Baga girdi lan. Yemin ediyorum baga girdi. Yok lan baga girmemiş.
Sinem Pırlanta.
Abi son bir tane kitap alacağız. O da nerede olabilir? Üst katta olabilir.
Senden olduğunu söyle.
Üst kat nerede? Üst kat yok. Üst katı boşuna mı yapmışlar acaba? Aa! Üstüme yürüdü lan. Ayrıca ben kedi olduğum için ben korkuyorum o yüzden. Hayır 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 hayır. Ben şuraya saklanayım da ne olur ne olmaz.
Kedi çok kızgındım.
Şaka yaptım, saklan.
Beni bırakıp Sibel'in odasına gitti ve bana
Saklanmam lan. Düşünsene şuraya geliyor.
Ben de İstanbul'da Tuncer'le
Oğlum hakikaten buraya geldi lan.
Tamam tamam sustum.
Oo.
Aynı acıyı sen de yaşamışsın.
Abicim son bir tane kaldı ya. Kağıdı da koysalar anlayacağım da.
Yaptım Erhan. Aldattım seni.
Nerede? Şurada. Oğlum bu arada şarkı gitmiş. Lan. Seek'in koşma sesini koymuş bir de. Oha oraya nasıl çıktın lan? Ha, müzik var. Der misiniz Figure Bey? Hah, son kitabı buldum. Son kitabı buldum. Bastım. Bastım. Yemin ediyorum da bastım. Düşünsene ölüyormuşum. Ne gülerim lan. Koş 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 koş. Oh. Aa, Jeff Market. Ee, benim ben şöyle vitamin alayım. Ve tip de bırakalım. Ben sana pit, tip bırakacağım ya. Tamam. Oğlum. Aa! Bu ne? Unlock. Ne alacağız buna? Bin parayı bu anahtarı alıp Rooms'a gidiyormuşuz değil mi lan? Ama kapı değişik. İşte ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan o pis dedi. Git lan. Düşünsene bura değilmiş. Arkadaşlar Seek aslında iyi biri.
Neko Seek mi? Neko Seek'leri hiç sevmem. Zaten anime kızları hep benim beni peşimi bırakmıyor. Yani sanki yumuşlayacaklar beni. Bu arada Neko Seek'leri hiç sevmem. Gerçekten. Yani ne Seek'ler nasılsa Neko Seek'ler de onun. Screech siktir ya. Hiç sevmiyorum. Lan gitsene bir gör. Oğlum bu ne? Screech peşimi bırakmıyor. İnşallah burada. İnşallah. Biz elli üçüncü kapıdan mı geldik? Kaçıncı kapıdan geldik? Lan bir gitsene. Ha bu elli dört. Herhalde. Bizim geçtiğimiz kapı. Ha, bu bizim geçtiğimiz kapı. elli dört. elli beş, elli altıncı kapıya gireceğiz. elli altı. Aynen elli altıncı kapıya gireceğiz. Aynen elli altıncı kapıya gireceğiz. Çünkü şey yok. Tek başıma kaldım değil mi? Evet. Ama bu Screech'ler benim peşimi bırakmıyor. Buralara bakmış. Ya abi bir peşimi bırak ya. Allah'ım ya Rabbim. Bana musallat oldu. Oo, buraya bakılmamış. Ye anahtarı buldum. Ye tekte buldum anahtarı. Yok la elli beşinci kapıya girecekmişiz. Hihi. Şu el fenerini kapatayım ya, ne olur ne olmaz. Karanlık odada sıkıntılı. Oy oy oy. Geliyor. Bizim prensesi, bizim prensesi geliyor. Bizim bizim kral geliyor. Kral geldi. Abi şu anahtar, anahtarlı odaları hiç sevmem derken lockpick çıktı. altmışıncı oda. Ne? Hatırladınız mı? Şey gizli bir yer vardı. Orayı yapmamışlar mı acaba? Hani Roblox'a giren bir yer vardı ya. Orayı yapmamışlar mı acaba?
Bak şey geldiğinde. Hı. Bir dakika, bu Rush mı? Oğlum Rush'a da hiç benzemiyor ki. Çok karanlık. Bura değil mi? Burada lan. Size hala dupe'u gösteremedim. Seek, Seek beni kovalarken ben. Bigi bigi bigi. Altıda bigi bigi yazıyor bakın. Bakın bigi bigi yazıyor. İkinci Seek'te. Sıkıntılı ikinci Seek. Ya ben ikinci Seek'i geçerim de yani vitamin de geçerim. Ya da bazen ikinci Seek'i geçemiyorum. Hani doğrusu bir milyon kere bitiren çocuk videosu diye bir video atmıştım ya. Ondan Seek'i tekte geçmiştim hani. Güncelleme geldi şimdi tam oldu. Screech gelmez. Screech gelmez inşallah. Ben şuraya açayım. İnşallah arkamdan bir şey gelmez. Ben, ben neden böyle gidiyorum? Mutlu mutlu. Dolap ambush gelirken do ben dolaba saklanırken. Mununu. Allah aşkına bu ne biçim oyunuz? Ben Dupe'a yakalanmıştım da. Dupe bazen tek atıyor. Bazen tek atmıyor ama. Canın otuzsa tek atıyor ama. Bu ne oğlum, hep de rush mı gelecek? Bir kere de ambush ya da dept gelsin. Ne bileyim. Hungry gelsin ya. Hungry'yi bilmeyenler için göstereceğim. Aha ışıklı oda. Sonunda be. Aga be. El fenerim pili, pili, pili bitti sandım. Ah halt. Halttan kaçarken ben. Düşünsene örümcek girmiş Timothy. Oğlum ben e, bu arada Jack bir keresi de doğru söylüyordum takipçimle. Sonra bak ikinci odada Jack çıktı ya. İkinci odada Jack nasıl çıkar abi? Ama Hallway Jack değil. Hallway Jack mıydı? Hani, hani odada gelen aa, biz hangi yerden geldik? Hayır. Ses de gelmiş şeylerden. Dur şunu içeyim. Ha tamam şimdi aldım. <laughs> İnşallah buraydı. Oo. Almayacağım. Anne. Hatta size dupe'u göstereyim arkadaşlar. Bak dupe şöyle bir şey. Bak gördünüz mü? Bu arada dupe'a yakalandığınızda kapı böyle siyahlaşıyor. Hehe. Daha da canımızı dolduruyor bu. Hayır. Kaç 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 kaç. Efendim.
Telefonu kapat iyi bak.
Şurada da içelim.
Okul var oğlum.
Hmm. Açıl açıl açıl. Şuraya saklanalım. Hop. Aha. Burada, burada bizi yakalayamıyormuş değil mi? O yakalayamadı hakikaten. Aa gitti. Gitti. Ve gitsem beni yakalayacak değil mi? Aa yakalayamadı. Bak böyle bir bug daha buldum. Normalde bizi dolapta siyah yakalaması lazımdı. Arkadaşlar bu oyun yüz kapı değil. Gerçekten yüz kapı değil. Yemin ediyorum yüz kapı değil ya. Hatta bu oyunu ben kaçıncı bitirişim? Belki yüz kapıdır, bilmiyorum. Aa burası şey biliyorum. Aşağıdan şartel indireceğiz. Buraya geldiğinizde yeni şeyler var. Dolaplar var. Bu dolaplarla hani şu doksanıncı kapıda karanlık oluyor ya full. Heh, o, o odalara eklenebilir. Ya da bu rooms kapı şey, şeyleri de benziyor. Bu şartel nerede? Bu burada gerçekten işe yarıyor lan. Şimdi biz böyle mi gideceğiz? Nereye gideceğiz oğlum? Bunun arkasında bu şartel. Vallahi şarteli yeri nerede? Ha tamam, buradan gideceğiz. Şöyle. Buradan. Ama kayboldum lan sanki. Ben şu an nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok.
Oğlum tekrar aynı tarafa nasıl geldim ben? Yani ben böyle gittim. Şu yer sayesinde de buraya geldim. <laughs> Böyle bir şey yok oyunda. Burada oyunda şartel yok lan. Yemin ediyorum şartel yok. <laughs> Böyle bir şey yok oyun. Ya da girdiğimiz tarafta bir şartel. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ana bak buldum. Doors'taki şartelin aynısı baksana. Vuhi, ben videoyu içerek gidiyorum. Vuhi. Vuhi. Hadi bakalım son on kapı. Son dokuz kapı, sekiz kapı. Tamam. Saklanayım. Umarım ambush gelir. Ha tamam, ambush geldi be. Ayrıca dolapta çıkmanıza hiç gerek yok. elli Robux'a crucifix alabiliyorsunuz bu arada. Hadi. Gidip gel. Bazen fake atıyor, gidip gelmiyor. Sonradan girip geliyor. Lag'a girdi herhalde. Ya korkuyorum ya, bir de üstüme atlayacak diye. Korkuyorum ya. Maymuncukla açacağım ben burayı. Hiç uğraşamam. Abi gerçekten korkuyorum bu arada. Yani oyun Doors'tan bile daha korkunç. Öldüm. Yok ölmedim. Hop tamam.
Oğlum. Aşkım uyuyor musun?
Uyuyacağım biraz da.
Uyusana
doksan yedi. doksan sekiz. doksan dokuz. yüz. Evet, yüze geldik. Ve Milk Simon mu? Ne yapıyorum ben burada?
Dır. Hayır, buradan renkli figürleri yol yolluyor. Niye böyle bir şey yaptın? Neden böyle bir şey yaptın? Neden böyle bir şey yaptın? Bir de yüzüncü kapı. Hani e, güncelleme gelmişti ya o ya. Üç tane figür koymasaydım. Ben burada ölüyorum ya. Normal figür jumpscare'i geldi lan. Böyle bir şey yok. Yeşil figür jumpscare'i gelmişti. Revive otuz Robux herhalde. yirmi beş Robux. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.